Merhaba arkadaşlar. Ani, beklenmedik, şok edici tutulma ile detayları anlatıyorum bu videomda. Evet, uzun zamandır 30 Nisan tutulması ve 16 Mayıs tutulmasını işaret edip hep önemli tutulmalar bizi bekliyor, değişim dönüşüm zamanı geliyor diye konuşmuştuk zaten. İşte o an geldi çattı. Şimdi 30 Nisan'daki 10 derece boğadaki tutulmanın bize olan etkilerini anlatacağım. Önce kısaca bir genel etkilerinden bahsedelim bulunduğu burca ve gezegen etkilerine göre. Sonra yükselen burcunuza göre nerelerde değişim getirecek onu anlatacağım. Şimdi ilk olarak baktığımız zaman evet 30 Nisan'da 10 derece boğadaki bu tutulmanın etkisiyle birlikte hayatımızda kadersel bir döngünün, kadersel bir etkinin başlangıç zamanı geldi. O yüzden burada öncelikle bilmemiz gereken yeni bir dönem, yeni başlangıç ama burada sürprizlere açık olmamız gereken bir döneme giriyoruz. Neden? Çünkü tutulmaya bir Uranüs etkisi var. <clears throat> Pardon, her zaman söylüyorum. Uranüs işin içindeyse, bir tutulmada etken ise bu eşittir şu demektir: ani, beklenmedik ve şok edici gelişmeler bizi bekliyor. Ani, beklenmedik, şok edici gelişmelere hepimiz hazır olmalıyız. Çünkü Uranüs işte biz böyle bakarken o bu taraftan gelmiştir ve küt diye önümüze düşmüştür. Böyle beklemedik yerden sürprizler getirecek hayatımızda ama bu sürprizlerle birlikte aslında kadersel bir döngünün eşiğindeyiz. Çünkü tutulmalar biliyorsunuz ay düğümleriyle birlikte olduğu için, ay düğümleri de kadersel etkileri getirdiği için artık bu kadersel etki ve değişim süreci başlıyor. 30 Nisan'da 10 derece boğadaki tutulmanın etkisini biz Nisan'dan sonra 16 Mayıs'ta da bir akrepte tutulmamız var, 25 derece akrepte. Dolayısıyla bu Nisan ve Mayıs tutulmaları ile birlikte aslında ikisini senkronize olarak düşünürsek akrep boğa hattındaki bu tutulmalar akrep boğa hattını haritalarımızda hangi evimizdeyse o evin konularını hayatımıza geliyor ve bu evin konuları ile ilgili artık kadersel değişimlerimiz, dönüşümlerimiz başlayacak. 30 Nisan ve 16 Mayıs tutulmaları artık bizim için Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında uğraştığımız elle dokulur somut hale gelen konular ve burada gerçekleşen ani beklenmedik olayları getirecek. Biz bunun etkilerini ne zamana kadar? İşte yılın sonundaki son tutulmalara kadar, yani Ekim ve Kasım'da gerçekleşecek olan tutulmalara kadar yaşayacağız, hissedeceğiz ve bu konularla uğraşacağız arkadaşlar. Şimdi tutulma 10 derece boğada, dolayısıyla boğa 10 derece boğada gezegeni olanlar, aynı şekilde yine akrepler, kovalar ve aslanlar için önemli bir tutulma. Akrep, kova, boğa ve aslanlar için burada değişimi en radikal, en ani, en beklenmedik şekilde yaşayıp Yeni bir döngüye, yeni bir kadersel döngüye girenler bunlar. Özellikle sizin akrep, boğa, aslan ve kova olmasanız bile 10 derece boğada bir gezegeniniz var ise, kişisel bir gezegeninize de özellikle denk geliyor ise işte burada etkiyi o kişisel gezegenin konularıyla da birlikte çok daha güçlü yaşayacağız anlamına geliyor. Şimdi doğum haritamızda benim doğum haritamda benim hangi evime denk geliyor, hangi konuları tetikliyor kısmı ile ilgili bir video var kanalımda, onu paylaştım. Görmemiş olanlar için hatta yukarıda linkini de paylaşacağım. Oradan tıklayıp 10 derece boğa neredeymiş, benim doğum haritamda nereye denk geliyor onu izleyip bakabilirsiniz kendi doğum haritanız üzerinden arkadaşlar. Şimdi boğadaki bir tutulma tabii ki öncelikle boğanın etkisini hayatımıza getiriyor. Boğanın etkisi, boğa bir toprak. Dolayısıyla önce toprakla ilgili olan konuları getiriyor. Toprak, gıda, tarım, iklim, hayvancılıkla ilgili olan konular bu tutulmayla birlikte, yani bu konularda hep ani gelişmeleri. Çünkü tam tutulmanın üzerinde bir Uranüs'ün etkisi var ve Uranüs eğer bir tutulmada etki ise dediğim gibi bu konuları ani ve sürpriz bir şekilde hayatımıza getirmek üzerine geliyordur. Şimdi boğadan gelen toprak, gıda, tarım, iklim, hayvancılıkla ilgili olan konuları bunları hayatımıza getiriyor. Evet, ama Venüs kısmı var. Boğanın yöneticisi Venüs. Venüs bizim neyi anlatıyor? Venüs bir kere parayı, finansı anlatıyor. Zaten akrep boğa hattı astrolojideki anlamı ekonomiyle, finansla, krizlerle alakalı, gıdayla, tarımla alakalı olan konular. Zaten bu hattaki tutulmalar global etkide hepimize bunları getirecek. Özelimizde ne getiriyor onu yine anlatacağım ama global etkide zaten finans, ekonomi demek Venüs. Venüs'ün finans, ekonomi konularını hayatımıza getiriyor olmuş olması. Yine Venüs'ten dolayı güzellik sektörü, Venüs'ten dolayı sanat sektörüyle ilgili olan konular hayatımıza girecek. Uranüs'ün işin içinde olmasıyla birlikte de Uranüs dediğim gibi hep ani etkileri getirir ama elektrikle çok ilgilidir biliyorsunuz. Ani olaylarla, bir de toprak işin içinde olduğu zaman işte burada birazcık daha depremlere açık bir dönem getiriyor. Bu dönem bol bol deprem haberlerini duyabiliriz arkadaşlar. Elektriklerle ilgili olan konular, depremlerle ilgili olan konular burayı tetikleyecektir Uranüs'ün etkisiyle birlikte. Uranüs biraz böyle beklenmedik sıra dışı olayları getirdiği için daha böyle isyan, ani olaylar, şok edici gelişmeler, bunların hepsiyle ilgili gündemi açacak 30 Nisan tutulmasıyla birlikte. Şimdi sağlık olarak baktığımız zaman Venüs, yani boğanın sağlık konusu boğaz bölgesiyle alakalıdır. Boğaz, boyun, ense, tiroid, bademcik, ses teli, bunlarla ilgili hassasiyeti olanlar özellikle bu dönem içerisinde boğaz bölgesine, enseye ve boyuna dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi Genel anlamıyla bu tutulmanın hepimize olan global etkisi, genel etkisi ne diye baktığımız zaman önce finans konularında ani beklenmedik şok edici gelişmeler, gıda ile tarımla ilgili olan ani beklenmedik şok edici gelişmeleri ve doğal afetlerle ilgili ani beklenmedik gelişmeleri tetikleyecek gibi gözüküyor genel etki olarak baktığımızda. Kişiye özel etkilerini hızlıca anlatmak gerekirse yükselen burcunuza göre anlatacağım. Tabii ki dediğim gibi öncelik nerede? Öncelik doğum haritanızda gerçekten 10 derece boğanın nereye denk geliyor olmuş olduğu, hangi evin konularında değişim yaşayacağınızı doğum haritanızın üzerinden bakabilirsiniz. Nasıl bakacağı konusunda kanalda videoyu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan hızlıca değişim geliyor. Genel olarak herkesin ekonomik olarak evet dikkat etmesi gereken, doğal afetlere dikkat etmesi gereken bir döneme doğru geçiyoruz. Ama yükselen burcumuza göre bize neler getirecek hemen hızlıca onların da üzerinden geçip anlatmak istiyorum. Yükselen koçlarla başlayalım. Yükselen koçların bu tutulma arkadaşlar ikinci evine denk geliyor. Dolayısıyla 2-8 hattını açmış oluyor. Para hattı. Para ile ilgili olan konularda ani gelişmeleri getirecek. Ani beklenmedik para girişleri ve de para çıkışlarını getirecek yükselen koçlar için. Burada Kuzey Ay düğümü tarafı boğada olduğu için işte bizim yüzümüzü dönmemiz gereken yer neresi ise boğanın olduğu yer orası. Dolayısıyla da tutulmanın olduğu yer aslında bize yüzünü dön, buraya doğru kanalize olman gerekiyor demektir. İşte yükselen koçların da ortaklıklarında, eşinin parasında, ailenin para konularında, iş ortaklığının parasal konularında ne yazık ki krizli durumları var. İşte yükselen koçların bu dönem içerisinde kendi parasına sahip çıkması gerektiği, kendi parasını tutup buna göre hareket etmesi gerektiği bir döneme doğru gidiyor. Para konuları ile ilgili artık buralarda bir değişim var ama bu yıl ortaklık ve diğer paralarda zorlanacaksın. Yüzünü kendi parana dönmen gerekiyor yükselen koçlar demek. Yükselen boğaların tabii ki birinci evinde. Nereye kendimizi, yani yüzümüzü nereye döneceğiz? Kendimize döneceğiz. Şimdi yüzümüzü kendimize dönmek ne demek? Çünkü diğer tarafta krizler var. Akrep tarafında hele 16 Mayıs tutulmasıyla birlikte özellikle bu sizin eşiniz, partneriniz, iş ortağınızın evi olduğu için ne yazık ki buralarda oradaki ilişkilerde krizler ortaya çıkıyor. Yükselen boğaların <clears throat> bu yıl tamamen kendine yatırım yapmaları gereken bir döneme giriyoruz. 30 Nisan itibariyle kendiyle ilgili yeni kararlar ve yeni başlangıçlar alacak. Burada ani değişiklikler sizi bekliyor. Ani gündemler sizi bekliyor.
Ama burada bizden çok bene döndüğün, kendin için bir şeyler yaptığın ve kendine yatırım yaptığın bir dönem olmuş olmalı. İkili ilişkilerdeki eşinle, partnerinle olan krizlerinde ilişkilerinde krizler yönetmen gerekecek. İşte ne kadar kendine dönebilirsen, bu dönem, bu tutulma ile birlikte ne kadar ben diyebilirsen o kadar buradan yukarıya doğru çıkacaksın. Bu dönem kendine yatırım yapman gereken, tohumları kendin için atman gereken yer. Zaten ilişkilerde de kötü giden bir ilişkinin her türlü evrilme zamanını getirecek bu tutulmalarla birlikte. Ani sürpriz gelişmeler seni bekliyor yükselen boğalar. Yükselen ikizlerin 10 derece boğadaki tutulması 12. evinde arkadaşlar. 12. ev bizim bilinçaltı evimiz. Gizli düşmanlıklarla ilgili olan evimizdir. Biraz daha böyle kapalı alanları anlatan bir durum. Burada çok bir tutulmanın etkisinde hayatınızda ani radikal değişiklikler yükselen ikizler için geçerli olmayabilir ama biraz bu can sıkıcı konu ne? İşte gizli düşmanlıkların ortaya çıkmış olması. Burada ani gerçekleşen olaylar, konular, gündemler sizin ne yazık ki ikili ilişkilerle ilgili, sosyal çevrenizle ilgili, etrafınızdaki insanlarla ilgili yaşadığınız hayal kırıklıklarını tetikleyebilir. Burada sağlığa dikkat etmemiz gerekir ama en çok ruhsal ve fiziksel sağlığa dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kendinize yatırım yapın, daha dinlendiğiniz, huzur bulduğunuz, daha kendinizle kafanızın içine dönebildiğiniz bir zaman dilimi olarak geçirmeye çalışın. Sürpriz kişilerden sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz demek. Sağlığa dikkat. Bu yıl yükselen ikizlerin aynı şekilde, yani bu tutulmayla birlikte iş ortamı konularında hareketlenme başlayacaktır. Oralarda iş ortamında bir değişimi tetikleyebilir yükselen ikizler için ama oraları krizli. O yüzden sen kendi tarafına dön bu tutulmayla birlikte. Yükselen yengeçlerin 11. evinde gerçekleşecek olan bu tutulma sosyal çevresiyle ilgili bir değişimi tetikleyecek. Sosyal çevrede ani bir değişime gidip yeni bir ortam, yeni bir çevre seni bekliyor yükselen yengeçler. Aynı şekilde ikili ilişkileriyle de ilgili bir değişim yaşayacak. İlişkisindeki artık ilişkiyi bir tarafa doğru taşıdığımız dönem, yani aşk hayatımızda bir değişim süreci bizi bekliyor demek. Orada evet krizleri yönetmen gereken şeyler olacak. Özellikle 16 Mayıs tutulmasıyla birlikte, ama ikili ilişkilerin artık evrimleştiği ve senin de yükselen yengeç olarak yeni bir ortama, yeni bir çevreye doğru giriş yaptığın bir süreçtesin. Aynı zamanda kendinle ilgili bugüne kadar koyduğun hedeflerinde, planlarında, kendin için yaptığın yatırımlarda bir revizyon yaşamana sebebiyet verecek bu tutulma. Burada hem yeni bir ortama, yeni bir çevreye ve yeni hedeflere ve yeni başlangıçlara doğru gidiyor yükselen yengeçler.
Çocuk konularında, gebelik konularında, çocuklarla ilgili olan mevzularda ve ilişkiyle ilgili olan konularda ne yazık ki krizli bir ortam var. İşte bizim için oradaki krizden uzak durup yüzümüzü dönmemiz gereken yer ortamdaki değişiklik. Yeni bir ortama gir, hedeflerini revize et, güncelle ve yeni ortama açık ol, yeni hedeflerin arkasından devam et yükselen yengeçler. Yükselen aslanların 10. evinde arkadaşlar. 10. ev bizim kariyerle ilgili olan evimiz. Dolayısıyla 10. evdeki değişim yükselen aslanlar için önemli bir değişim aslında. Çünkü çok biliyorsunuz 1. ev, 4. ev, 7. ev, 10. ev işin içindeyse her zaman böyle güçlü etkileri olan radikal değişiklikleri getirecek. 10. ev sadece kariyerinle ilgili bir değişimi getirmeyecek. Aslında senin evliliğinle de ilgili, evinle de ilgili, ailenle de ilgili, kariyerinle de ilgili olan değişim sürecin başladı. Artık sen burada kariyerde bir değişime gidiyorsun. İşte, ilişkide, evlilikte. Yani bu yıl evet iyi bir ilişkinin artık evlilik zamanlarının konuşulmaya başlandığı bir döneme gidiyoruz. Yani işini de, evini de, eşini de hayatında değişime, eşini değiştirmek olmadı tabii ama yani ilişkiyi aslında değiştirmek ya da evrimleştirmek gibi düşünebilirsiniz. Burada bir ilişkimiz varsa artık evlilik zamanlarının konuşulduğu, ilişkinin evliliğe doğru gittiği bir süreçtir. Satürn de zaten karşı evinizden geçiyor. Her türlü bizim için kariyerimizin de yeniden yapılandırdığımız, evimizi de değiştirdiğimiz, ilişkimizi de evrimleştirdiğimiz, yeniden yapılandığımız kadersel bir döngüye giriyor sevgili yükselen aslanlar. Yükselen aslanların hayatında önemli değişimler. Evli olanların evliliklerinle ilgili eğer bir sıkıntısı var ise burada işte boşanma da getirebilir. Bekar olanlar için evlilik de getirebilir. İyi bir evliliği olan aslanlar için çocuk da getirebilir. Ama bu bir şekilde hem işimizle ilgili hem de özel hayatımızla ilgili çok önemli kadersel değişimleri başlattığımız bir etki olacak. Bu tutulmayla birlikte hayırlı olsun yeni kadersel döngünüz sevgili yükselen aslanlar. Yükselen Başakların 9. evinde gerçekleşiyor. Yükselen Başakların uzun zamandır planladığı, hatta işte bu tutulmaların ilk tohumları ne zaman atıldı? Kasım zamanında ki tutulmayla birlikte başladı. Kasım'dan beri yurt dışı ile ilgili neyi planlıyorsun, eğitimle ilgili neyi planlıyorsan işte o dönemin zamanı geldi. Burada artık hareket var, eylem var. Hatta ani beklenmedik gelişmeleri bile getirecektir. Yurt dışı ile ilgili planın, programın, başvuruların, bunları yapabileceğin bir döneme doğru gidiyorsun. Aynı şekilde aslında eğitimle ilgili uzun zamandır yapmak istediğin ya da başvurmak istediğin ya da ötelediğin ne varsa ya da aklında Kasım'dan beri getirdiğin son 5-6 aydır neyi düşünüp neyi planlayıp nerede gelgitler yaşıyorsan bu tutulmanın etkisiyle artık burada hareket, eylem var. Hatta burada sürpriz gelişmeler de var. Daha somut, elle tutulabilir hale gelmiş olacak demek. Buradaki krizleri yakın çevremizde yöneteceğiz. O yüzden yükselen başaklara diyorum ki bulunduğun ortamdan, bulunduğun yakın çevreden çık. Sen işte bu tutulma etkisiyle birlikte bu kadersel döngü nerede? Senin yüzünü dönmen gereken yer uzaklar. Şu kendine çizdiğin yakın çevreden, çekirdek çevreden, şu konfor alanından çıkıp uzaklara doğru gidebiliyor olmuş olman lazım. Yüzünü ne kadar uzağa dönersen o kadar oradan yukarıya doğru çıkabileceksin. Yükselen başaklar, hayırlı olsun yeni kadersel döngünüzün başlangıcı. Rota uzakta. En uzak neredeyse oradan yukarıya doğru çıkabileceksiniz. Yükselen terazilerin 8. evine denk geliyor arkadaşlar. 8. evimiz bizim ortak parasal konularla ilgili olan evimiz, ortak finansımız, eşimizin parası, ailemizin parası, iş ortağımızın parası, bu konularla ilgili gündemi getiriyor bize. Ve bu dönem içerisinde bizim bu parasal konularla ilgili daha artık böyle kendi paran, kendi finansal durumundan ziyade artık birazcık daha böyle ortak yapılanma, destek, bir şeyleri yapma zamanı. Burada bir iş ortaklığı, yeni bir başlangıç, yeni bir şeye adım atmak için doğru bir zaman. Çünkü burada kendi tarafında kaldığın zaman ne yazık ki senin tarafında krizler var. Buradaki krizlerde debelenmektense tabiri caizse bizim bir ortak, bir finansman, eşten, aileden vesaire buralardan destek almamız gerekir. Eğer çalışmayan bir terazi isek de eğer bizim için eşimizin parasıyla ilgili ya da ailedeki mal mülk miras konularıyla ilgili de güzel güzel gelişmeler getirecek. İşte bu böyle diğer paralarla ilgili beklediğim bir gelişme varsa buralarda gündem olur. Sağlığa dikkat etmek lazım. 8. ev gene bir şekilde sağlıkla, hastanelerle ilgili olduğu için bu dönem özellikle dediğim gibi boğaz bölgesiyle ilgili özellikle hassasiyeti olanlar ekstra ya da hormonlarla ilgili hassasiyeti olanlar ekstra dikkat etsin arkadaşlar. Yükselen akreplerin 7. evinde, 7. ev evlilik evi. Evet, yükselen akrepler bu yıl sizin için sizi yukarıya çekecek olan şey, size iyi gelecek olan şey kesinlikle iyi bir ilişki ya da zaten iyi bir ilişkin var ise işte evlilik zamanı, evlilik kararı başlıyor. Yükselen akrepler için de çok önemli bir dönem çünkü yükselen akrepler için de kadersel döngü başlıyor.
Çok önemli bir evinde olacak olan bu tutulma senin hayatında önümüzdeki dönemin, önümüzdeki yeni yapılanmanın, yeni senin kapılarını açtığı, hatta tohumlarını attığın bir tutulma olmuş olacak. Buradaki ani gelişmelerle birlikte aslında hayatını yeniden yapılandırdığın ve yüzünü dönmen gereken yer kesinlikle karşıdaki evin, yani biz olabilmek. Yükselen akreplerin bu yıl ben yapacağım, ben edeceğim, ben, benden çıkıp biz olmaya doğru gitmesi gerekiyor. Çift olmaya, birlikte yapmaya, ortak olmaya doğru gitmen gerekiyor. Dolayısıyla iş ortaklıkları içinde, ilişkiye başlamak içinde, hatta ilişkimizi evliliğe taşımak içinde, hatta evliysek çocuk içinde, işte bu konularda hayatımızda çok çok önemli değişmelerin olduğu bir zaman dilimine doğru gidiyoruz. Sendeki kriz sende. Sendeki kriz sende olduğu için sen senden vazgeçersen eğer, tekerleme gibi oldu. Sen senden vazgeçip bize doğru gider isen eğer, işte oradan yukarıya doğru çıkacaksın. Demek ki yüzümüzü dönmemiz gereken yer yükselen akrepler için 7. ev, evlilik evi, ortaklık evi, birlikte olma, biz olma zamanı. Tek başına kalırsan kriz yönetmen gerekecek çünkü. Sevgili yükselen akrepler, biz olmaya başla bu tutulmalarla birlikte. Yükselen yayların 6. evinde, 6. ev bizim sağlıkla ilgili olan evimiz. 6. ev bizim iş ortamımızla ilgili olan evimiz. Demek ki değişim, hareket, etki buralarda başlıyor. Tabii şimdi sağlık konusu dediğim zaman sağlıkla ilgili olan kronik hassasiyetlerimiz, hassas noktalarımız, yine boğaz bölgesiyle ilgili olan hassasiyetimiz, hormonlarla ilgili olan hassasiyetimiz son derece bu dönem içerisinde ani sürpriz gelişmeleri tetikleyebilir demek. Ama İş ortamı ile ilgili bir değişim. Yani uzun zamandır beklediğim bir terfi, uzun zamandır beklediğim bir departman değişikliği, uzun zamandır beklediğim bir işte bir başvuru, bir şey, bir şey, işle ilgili neyse bu revizyon. Uzun zamandır dediğimde işte Kasım'daki tutulma itibariyle burada minik minik düşünceler zaten oluştu. Bu böyle gökten bir anda inecek sürpriz bir gelişmeden bahsetmiyoruz. Kasım ayından beri yapılaştırmaya çalıştığımız, oturtturmaya çalıştığımız kafamızdaki o düşüncelerin, minik minik tohumlarının atıldığı, belki konuşmaların yapıldığı bu sürecin artık eylem, aktivite zamanı yükselen yaylar için. Ne yapıyoruz? İş ortamındaki değişime, iş ortamındaki revizyona açık oluyoruz demek. Bu dönem içerisinde kim işle ilgili olan konulara, değişime açık olursa işte buralardan zaten yukarıya doğru çıkacağız. Yeni bir ortam, işteki değişiklik, departman değişikliği, her türlü şey bizi yukarıya doğru çekecek arkadaşlar. Bu yıl yani bu tutulmaların etkisiyle bize her türlü iş ortamında bir değişim sürecini başlatıyor. Evet. Zor olan taraf, krizli olan taraf 12. ev birazcık zor. Kafamızın içi kendi kendimize Duyduklarımız, tasarladıklarımız, kurduklarımız, olur mu olmaz mıdaki gelgitlerimiz birazcık bizi zorlayabilir. Gene gizli düşmanlıklar, gene hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz 12. evdeki işte bu Mayıs'taki tutulmayla da birlikte. Ama bu yıl sizin için önemli olan, yüzünü dönmen gereken yer tedbirli mekanda ferahlık var. Yeni bir ortam, yeni bir iş ortamı, iş ortamındaki her türlü değişime, revizyona açık olun ama sağlığınıza da çok dikkat edin sevgili yükselen yaylar. Yükselen oğlakların 5. evinde. 5. evde bizim tutulmayla birlikte artık hayatımıza aşk temasında böyle hop diye gündeme bırakıyor olacak. Çünkü buradaki bir tutulma hayatımızda eğer bir aşk yok ise ani sürpriz bir tanışıklık, ani sürpriz bir birlikteliği getirebilir. Ya da uzun zamandır süren bir ilişkimiz var ise de buradaki ilişkinin artık böyle bir şekilde ciddiyete doğru gittiği, artık bu tekliflerin konuşulduğu, ciddiyetin ortaya, belki ailelerin içine girdiği bir süreci getirebilir. İlişkimiz yok ise ani bir ilişkiyi bekliyoruz. Mevcuttaki iyi bir ilişkimizin de aslında bir şekilde artık daha böyle ciddiyete doğru gittiği ve bu konuların konuşulduğu bir zaman dilimine giriyorsun. Ha evliyiz, çoluğumuz çocuğumuz var, ne aşkı bize derseniz eğer, işte o zaman da çoluğu çocuğu olmayanlar için de çocukla ilgili güzel gelişmeleri tetikleyebilir. Hatta bir gebelik gündeminde getirebilir. Yükselen oğlaklar için bu dönem <clears throat> çocuklarla ilgili, gebelikle ilgili konular gündeme gelebilir. Aşk hayatımızda da revizyon getiriyor. Senin krizlerin sosyal çevreden. Sen bu dönem sosyal çevreden uzak dur. Çünkü oralarda krizler var. Eğer oradaki krizlere takılıp kalırsan burada zorlanacaksın. Demek ki yüzünü ilişkiye dönmen gereken bir dönemdesin demek. Yükselen kovaların 4. evinde arkadaşlar. 4. ev bizim ailemizle ilgili olan evimiz. Ebeveynlerimizle ilgili olan evimiz. Şimdi yükselen kovaların da en başta söyledim. Önemli, gerçekten önemli kadersel döngüleri başlıyor. Çünkü burada evinizi, ailenizi, ebeveynlerinizi, kariyerinizi ilgilendiren ve değiştiren bir tutulmaya gidiyorsunuz. Ve bu tutulmayla birlikte işte 30 Nisan itibariyle, hadi maksimum ta yılın sonundaki Ekim-Kasım tutulmalarına kadar zaten siz bu konularda gelişmeleri böyle hop kucağınıza düşmüş olacak ve bunları yaşıyor olacaksınız. Bu sürpriz gelişmelere açık olun ama hayatınızda gerçekten kadersel döngüleri başlatacak bu tutulmalar. Evimi değiştirdiğim, işimi değiştirdiğim, taşındığım, evlendiğim, ilişkimi değiştirdiğim, boşandığım, çocuk sahibi olduğum dönem diyecek yükselen kovalar. Yani böyle hayatımızda radikal kırılmaları yaşadığımız bir döneme giriyorsun. İlişkilerimizin her türlü iyi bir ilişkinin iyi bir tarafa, kötü bir ilişkinin de bitip gittiği bir dönemdesin. Kariyerinle de ilgili zor giden bir kariyerde, yeter sıkıldım artık dediğin, uğraşamıyorum dediğin kariyerde değişim zamanı ya da uzun zamandır iş arıyorsun ya da değiştirmeye çabalıyorsan da buradan da değişim geliyor. O yüzden hayatınızda önemli radikal değişiklikler sizi bekliyor. Hem kariyerin değiştiği hem evinin, yerinin, yurdunun değiştiği bir zaman dilimine giriyor sevgili yükselen kovalar arkadaşlar. Son olarak yükselen balıklar. Yükselen balıkların 3. evinde. 3. evinde yakın çevremiz, kardeşlerimiz. Genelde burada daha çok mesaimizi harcadığımız, eforumuzu harcadığımız yer kardeşlerimiz. Kardeşlerimizin hayatında bir değişiklik olur. Onlarla işte onlar evlenir, boşanır, çocuk sahibi olur, yer değiştirir, işte iş değiştirir gibi gibi. Biraz mesai burada gelişmeler, yani ani sürpriz gelişmeler kardeş ve yakın çevremizden gelecek demek. Bu dönem içerisinde bizim tarafımızdan baktığımız zaman size bir imza getirir, bir anlaşma getirir, bir kontrat getirir. Bu böyle her gün attığımız imzalardan değil, resmi bir imzanın başlangıcına getirir. O yüzden buralarda yeni bir iş, yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşmeyi tetikleyebilir. Şöyle diyelim, bizim için bu dönem uzak durmanız gereken yer sevgili yükselen balıklar, uzaklar. Yani bu yıl böyle uzaklara gideyim, şehir dışına da çıkayım, şuraya da taşınayım falan hikayesi yok. Sen bu yıl mevcut ortamdaki düzenini kurup buralarda duruyor olmuş olman lazım. Çünkü 9. evden kaynaklı krizlerin var. Nerede krizin? İşte yurt dışında, şehir dışında. Biraz böyle uzaklarla ilgili olan konularda zorlanacağın, hatta buralarda krizler yönetmen gereken bir dönemdesin. O yüzden yakın çevre senin için çok daha iyi olacak. Yüzünü dönmen gereken yer kendi çizdiğin alanın. Evli olan yükselen balıklar için de 9. ev krizi yönettiğimiz yer yine eşimizin tarafı, eşimizin ailesiyle ilgili olan konularda olabilir. Buraları da dikkat edelim. Orada da bir krizi yönetmemiz gerekebilir. Ama senin için bir imza, bir sözleşme, bir imza anlaşma zamanı. İşte bu yeni bir işle ilgili olabilir, bir şey alıp satmakla ilgili olabilir. Daha böyle devletin ya da resmi imzaların olduğu bir süreç, bir ticari anlaşma olabilir. Bu anlamda gayet şanslısın. Bu tarafa doğru git, o imzayı at. Yakın çevrenle de ilgili bol bol mesai harcayacaksın. Hatta oralardan böyle ani sürpriz gelişmeleri de getirecek sevgili yükselen balıklar için. Evet arkadaşlar, en hızlısından söyledim.
Özellikle dediğim gibi boğalar, akrepler, kovalar ve aslanlar için gerçekten radikal bir dönem ve döngü başlıyor. Ama hepimiz için ani sürpriz gelişmeleri tetikleyecek bir tutulmaya doğru gidiyoruz. Bundan bir sonraki tutulma akrepteki tutulma. O birazcık kriz tutulması. Ama bu tutulmanın etkisinde de Uranüs'ün olmuş olması çok böyle beklediğimiz yerden çalışmayacak gibi gözüküyor. Sürprizlere açık olalım. Kendimize dikkat edelim, paraya dikkat edelim. Ani para işlerinden iniş çıkışlarına maruz kalabiliriz. Burada kayıplar da büyük kazançlar getirdiği gibi ani kayıplar da getirebilir. Doğal afetler ve depremler ne yazık ki Uranüs topraktayken çok rahat bırakmayabilir. Dolayısıyla bu anlamda da tetikleyebilir. Ama gerçekten doğum haritanızda sizin özelinizde neyi etkiliyor merak ediyorsanız onu da yine linki bıraktım yukarıda, videodan izleyebilirsiniz tutulmaların doğum haritamdaki etkisini. Hepimiz için yeni kadersel döngünün başladığı çok güzel bir döneme ve döngüye girdiğimiz bir tutulma olmasını diliyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşçakalın arkadaşlar.